Merhaba arkadaşlar. Bugün 27.09.2025 günlerden cumartesi. Hepinize güzel günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, bu kanal ekonomi ve finans kanalı. Ancak ekonomi ve finans kanalının olmasının yanı sıra hayata dair şeyleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ki bizim Türk halkımız önce kadın kız peşinde koşuyor. Önce kadın kız peşinde koşmak yerine kariyer olarak bir yere gelmek gerekir. Kariyer olarak bir yere gelmeye çalışmak gerekir. Benim burada amacım Türk kadınını rencide etmek, onları kötü göstermek veya Türk insanını kötü göstermek değil. Ama burada benim sadece fikirlerimi paylaşıyorum ben. Katılırsınız, katılmazsınız bilemiyorum. Ancak önce kadın peşinde koşmaktansa yatırım yaparak kendinizi geliştirmeniz ve ekonomik ve sosyal açıdan bir yere gelmeniz gerekir ki sonrasında gelsin kadınlar sizi bulsun. Tıpkı bir ışığın etrafında dönen kelebek misali. Siz zaten ekonomik olarak bir yere geldiğiniz zaman adınıza açılmış bütün sosyal medya hesapları üzerinden kadınlar istek göndermeye, takip etmeye, size nude fotoğraflar atmaya başlarlar. Tabii ki hepsi değil ama birçok kadın bu mizaçta ve bu yapıda olduğu için 21. yüzyılın tanrısı paradır diyor Rothschild Ölüm İmparatorluğu kitabında. Para konuşunca ahlak susar arkadaşlar. Tango ya da Bigo Live ve benzeri uygulamalar üzerinden mobil randevu evleri, yetişkin evleri oluşturuldu. Artık insanların telefonları birer kasino, birer mobil randevu evi haline geldi. Artık ne kadar para o kadar <clears throat> Zenginlik haline geldi. İnsan şöyle bir şey var arkadaşlar. Karakter ve duruşu değil. Mevduat ve mevduatın getirisine göre değerin biçiliyor artık. Ve kadınlarda kendisini bir pazarlama aracı gibi gösteriyor. Bakın arkadaşlar, bu sözüme katılmıyor olabilirsiniz. Ama Türkiye'de pek çok manken insan var. Pek çok geçimini mankenlikten, kıyafet taşıyıcılığından kazanan insan var. Ama mankenler ne yapıyor arkadaşlar? Bir araba fuarında, bir yat fuarında bu insanlar kendilerini pazarlamış oluyorlar. Bugün araba fuarında, yat fuarında ağzı açık balık gibi kadın izleyenler var. Oysa ki o yatı veya o kadının tanıttığı arabayı siz alsanız o kadın gibi kadınlar sizin daima yanınızda olacaklar. O zaman kadına değil paraya odaklanmanız gerekir. Güce odaklanmanız gerekir. Bizim insanlarımız önce kadına odaklanıyorlar. İşte burada hata yapıyorlar. Zaten güç ve sermaye olarak bir yere geldiğinizde kadınların odağına girmiş oluyorsunuz. Özellikle yurt dışında bu işler daha kolay. O yüzden yatırım ve sermaye akışı oluşturmaya bakın arkadaşlar. Kadına odaklanmak yerine ben nasıl yatırım ve sermaye akışı sağlayabilirim? Sermayesel döngüyü nasıl harekete geçirebilirim diye buna odaklanmaya çalışın. Kadına değil. Bir kadına, bir kadın profiline hediye göndermekle aslan göndermekle veyahut bir TikTok'taki bir yayıncı kitlesine, bir kadın profiline, yüzünü bile görmediğiniz bir insana çeşitli hediyeler göndererek maddi açıdan zarara uğramak yerine bir tatil köyü almaya çalışın. Bir tatil köyü alamıyorsanız Antalya, Bodrum, Çeşme, İzmir gibi yerlerden evler almaya çalışın arkadaşlar. Bunu yaptığınızda bunun getirisiyle ikinci bir ev ya da ikinci bir mülk aldığınızda zaten nakit akışınızı sağlamış olacaksınız. Önce kadına değil, önce paraya ve sermayeye odaklanmanız gerekir. Sizin Instagram'ında like attığınız kadın size Allah razı olsun mu diyor. Ama o kadınla, o kadının içtiği kadehten beraber yudum yudum içip o kadınla bir gece geçirmeyi hayal ediyorsanız bu güce gelmek için kendinize hedef koymalısınız. Eğer bu güce gelemediyseniz bunu hayal etmeye hakkınız yok. Çünkü dünyada mekan ahirette iman demişler. Ne kadar paran varsa o kadar saygınlığın vardır. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Benim amacım kadınları kötü göstermek değil. İnsanlarımızın önce kadına değil, paraya ve sermayeye odaklanması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Benim fikrim de bu arkadaşlar. Benim fikirlerimi beğenmiyor olabilirsiniz. Ama fikirlerime saygı göstermek zorundasınız. Çünkü bir insanın fikrini sevmemiş olabilirsiniz. Ona katılmıyor da olabilirsiniz. Ama o fikre saygı göstermek zorundasınız. Bugün LGBT bireyler, çeşitli gruplar, sivil toplum örgütleri, feminen grupları var. Bu feminizm deniyor. Bu da benim yaptığımda erkekizm. Ben de erkekizm yapıyorum. Ben de erkekizm akımı başlatmaya çalışıyorum. Bir kadın Baldırlarının etleri görününceye kadar özgür oluyor. Özgürlük adı altında bunu yapıyor. Ama bir erkek boxer'ıyla sokağa çıksa sapık diye adlandırılır. Sapık diye etiketlenir. Aslında burada insan olarak, madem insan eşitlik kavramı gereği her insan eşittir. O zaman niye burada eşitlik yok? Madem kadın erkek eşittir, o zaman niye burada eşitlik yok? Bir erkek bunu yapsa toplum tarafından bu erkek suistimal edilir, linç edilir. Şener Şen'in Çıplak Vatandaş filmi vardı. Hatırlıyor musunuz? Bugün Şener Şen misali, Şener Şen'in o filmde canlandırdığı karakter gibi bir erkek boxer'ıyla sokağa çıksa o erkek sapık olarak adlandırılır. Ama kadınlar çıplak denebilecek ölçüde kalçalarının, basenlerinin etleri görününceye kadar sokağa bu şekilde çıkıyor. Buna kıyafet özgürlüğü deniyor. Ama bir erkek boxer'ıyla ya da boxer benzeri bir kıyafetle sokağa çıksa sapık olarak adlandırılır değil mi? O zaman nerede kaldı eşitlik? Soruyorum. Nerede kaldı eşitlik? Hani biz eşittik? İşte toplumdaki normlar üzerine konuşulması gereken normlar. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hepinize teşekkürler. Mutlu günler diliyorum.